Gururumuz, hayallerimiz, hayatımız, neşemiz ve aydınlık yarınlarımız. Kısaca siz sevgili gençler. Bizler aileleriniz olarak yaşadığınız zorlukların farkındayız. Sizleri anlıyoruz ve sizleri önemsiyoruz. Ancak başarı, şartlar ne olursa olsun inandığınız hedefe kilitlenmekten geçer. Daima ileriye doğru yürüyün. Çünkü sonunda elde ettiğiniz başarı, yaşadığınız tüm zorlukları unutturacak ve hissettiğiniz gurur her şeye değecek. İnsanlar idealleri için yaşarlar. Bazı insanlar ideallerini gerçekleştirir, bazı insanlar ideallerini gerçekleştiremez. İdeallerini gerçekleştiren insanların uyduğu kural pes etmemek, kararla, azimle hedefe kilitlenmektir. Eminim sizlerin de rüyaları var. Bu rüyaları gerçekleştirmek istiyorsanız ünlü bir sözü hatırlatmak isterim. Rüyalarını gerçekleştirmenin en iyi yolu uyanmaktır.